Evet millet, selamun aleyküm, hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. What up big boys? Evet arkadaşlar, birazcık dedim ki bulking beslenmemden bahsedeyim. Neler yapmalıyız size de birazcık örnek olsun. Arkadaşlar şimdi bulk hepinizin bildiği gibi bizim yağlanıp irileştiğimiz, irileşmeye çalıştığımız daha doğrusu kaslarımızı irileştirmeye çalıştığımız dönem. Evet arkadaşlar, bu dönemde tabii ki de fazla kalori alıyoruz. Ben zaten şu anda çok fazla yağlanmaya dikkat etmiyorum. Hiçbir zaman tartı kullanmadım. Definasyon döneminde de. Çünkü vücudumu tanıyorum. Size de aynısını öneriyorum. Vücudunuzu tanıyın. Nasıl tanıyacaksınız? Değişik şeyler tabii ki de deneyerek, yaparak, ederek. Ama nasıl? Evet, şimdi arkadaşlar örneğin belli bir düzen dahili içinde şimdi sizin gözlerinizin artık bazı şeylere alışık olması lazım. Mesela ne? Şimdi ben bu tabağa baktığım zaman tabağın içindeki protein miktarını, karbonhidrat miktarını az çok tartabilmeliyim. Artık bu seviyeye ulaşmış olmalıyım. Çünkü bunlarla haşır neşir oluyorsunuz gerçekten. Hani bu bilmeniz gereken bir konu. Şu yiyeceğin 100 gramında ne vardır? Hadi başlayalım. Yumurta. Yumurtada şimdi tabağımda var. Tabağımdakileri de göstereceğim size. Yumurtanın arkadaşlar bir tanesinde 6 ile 8 gram arası protein bulunur. Tamam, at cebe, bunu biliyorsun. Şu anda 4 tane yumurta var. 4 kere 6 minimum, 6 kere 4 24, minimum 24 gram protein almış olabilirim. Veya 8 gram olduğunu varsayalım her birinde. Belki 7 gram olacak vesaire ama aldığım değer aşağı yukarı 4 kere 8'de 32, 24 ile 32 gram arası protein. Ve şunu unutmuyoruz. Bir saat içinde millet bir sürü yumurta yiyor, bir sürü protein, işte 500 gram et yedim bir öğünde. Hiçbir anlamı yok. Bilim adamları 40 gram ile 24 gram arasında protein vücuduna alan kişilerin kas sentezini inceliyor ve aynı olduğunu, çizelgede hiçbir fark olmadığını, ufak farklar olduğunu, tabii ki de 40 gram daha iyidir. Ama 60 gram protein aldım bu öğünde, 500 gram et yedim, bir anlamı yok. Bunu artık kavramış olalım. Evet. Bunlar önemli. Dedim ki bulk sezonunda olsun, definasyonda olsun, gözünüzle tabağı yorumlamanız, yiyeceğiniz şeyleri yorumlamanız çok önemli. Ne aldığınızı bilin vücudunuza. Ben şimdi birazdan size göstereceğim tabağı. Bulk döneminde arkadaşlar bakın doğal sporculara sesleniyorum. Ben burada doğal kitleyi temsil ediyorum. Evet diyeceksiniz ki ya kardeşim ya da bu nasıl doğal ya? Şu kola baksana, bu nasıl doğal olabilir? Arkadaşlar size yemin ederim bakın yukarıda Allah Celle Celaluhu şahit, ben bugüne kadar bırakın ilaç kullanmayı, yarış dönemim hariç kullandığım supplementleri söylüyorum. Vücut geliştirme ömrü hayatım boyunca.
2 ay yarışmaya hazırlanırken BCAA kullandım. Bir ay hayatımda protein tozu kullanmıştım. Denemek için merak ediyordum çünkü. Bir ayda arginin kullandım. Başka da hiçbir şey kullandığımı hatırlamıyorum. Allah bilir daha doğrusunu. Arkadaşlar bırakın ilacı, toz vesaire bile kullanmıyorum. Kullanmayalı bayağı oldu ki. Geçti üzerinden belki 1,5 sene geçti. Şimdi bunlar da geçmiş yani. Bunu anlatıyorum size. Arkadaşlar her zaman bakın diğer videolarda da istiyorsunuz. Gerçek yemek. Önemli olan bu. Gerçek yemek çok önemli arkadaşlar. Neden çok önemli? Çünkü ne olursa olsun yapay olan bir şey doğal değildir. Aslında tamam doğal diye geçiyor supplement ama aslında fabrikada yapılmış. Nasıl yapılmış? İşte süt ısıtılmış, bilmem ne olmuş, toza dönüştürülmüş protein. Tamam eyvallah ama yine de fabrikadan oradan burada geçen her şey nedir? Benim gözümde arkadaşlar yani çok da doğal sayılmaz aslında, insanın elinden geçmiş. Evet. Bulking'de o yüzden doğal sporculara söylüyorum. Lütfen yediklerinizi saymayın. Abi karın kaslarım gözükecek mi? Ya bak ben 95 kiloyum. Bak bu kadar gözüküyor. Ne yapayım şimdi? Öleyim mi? Kendimi mi keseyim? Bulk yapıyoruz kardeşim. Bulking sezonunda bunları önemsemeyeceksin. Nedir yani? Karın kası. Nedir bu? Gerçekten bana bunu bir anlatır mısınız? Yani hem kocaman kolum olsun istiyorsun, hem yağlanmaktan korkuyorsun, hem kocaman omuzum olsun, kocaman sırtım olsun. Tamam, bunlara define olarak ulaşabilmek bile bu bulking sezonundan geçiyor. Yani 4 sezon, 4 sene, belki 5 sene hiç durmadan bulk yapacaksınız. Ben böyle geliştim, ben böyle büyüdüm arkadaşlar. Ben sürekli define mi gittim? Yani böyle mi zannediyorsunuz? Böyle bir şey yok. Saymayın lütfen. Bu size ilk söyleyişim. İkinci söyleyişim şu bulk sezonunda. Lütfen saymayın ve arkadaşlar yedikleriniz çeşitli olsun. Kendinizi kısıtlıyorsunuz. Tavuk, pilav, bir de yanına birkaç salata. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben bunu diyette yapıyorum ya. Ne bulursanız yiyin. Vücudunuza alabildiğinizi almaya bakın. Evet. Şimdi gelelim. Evet güzel kardeşim. Bakın burada ne var? Şimdi burada arkadaşlar ilk başta tabağımı anlatayım. İdmandan geldim. Karbonhidratı direkt almıyorum. Bakın. Karbonhidratı direkt almayı sevmiyorum. Daha doğrusu bakın yanlış konuştum. Direkt dediğim şu. Proteinle birlikte arkadaşlar karbonhidratı çok fazla almıyorum. Bir tek muz koydum. Bakın dikkatinizi çekerim. Sadece bir tek muz, 4 adet yumurta, haşlanmış brokoli, çok kolay. Suya at haşla, bitti. Yumurta, muz hazır zaten. Sebzelerimde ne var? Iceberg, havuç, salatalık, biber. Evet, yanında ne var? Bakın şöyle marka göstermeden Soda her zaman, vitamin, mineral önemli. Her zaman. Ve arkadaşlar bir öğünde en az 1 litre, 1,5 litre su içiyorsunuz lütfen. Ne olduğunu saymayın. Günde zaten hepinize söylüyorum. 4,5-5 litre su için. Önemli değil, için. Biz yarışma zamanı 8-10 litre içiyoruz. Çok sürekli tuvaletin yanındayız yani. Tuvaletin yanında yatıyoruz. Öyle diyeyim size. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada da tuz var. Tuzu elimle alıyorum. Nasıl alıyorum? Böyle alıyorum. Bakın şimdi göstereyim size. Şimdi tuzu yemeklere direkt dökmüyorum arkadaşlar. Bu huyumdan vazgeçtim. Çünkü çok döküyoruz. Doğru mu? Hepiniz döküyorsunuz. Şu ışığı da ayarlayayım. Hepimiz çok döküyoruz arkadaşlar. Bak böyle elime bir nebze serptim. Bakın şöyle de göstereyim size. Şöyle görüyorsunuz eller nasır tutmuş. Yılların bodycisi. İşte bu tuzu arkadaşlar bu şekilde yalıyorum. Hemen suyu içiyorum. Bitti. Aynı zamanda bunu da söylemiş olayım. Yemekten önce ve sonra tuz yemek Peygamber Efendimizin sünnetidir. 76 küsur hastalığa deva olduğu söylenir. Bunu da buradan söylemiş olalım. Aynı zamanda bir sünnet. Yemeği direkt dökmeyin. Niye biliyor musunuz? Çünkü çok döküyoruz arkadaşlar. Şuradan bir parça yiyoruz. İkinci parçayı bir daha döküyoruz. Bir daha bir daha. Çok fazla tuz iyi değil. Niye? D vitamini, kalsiyum, vücutta kemik yapısına katılan şeyleri onlara mı yapışıyor, onları mı söküyor vücuttan atıyor, öyle bir şey. Yani araştırıp bakabilirsiniz. Onunla bir ilgisi var. Su en önemlisi. Kas. Ama %90'ı değil ama %70'i su. Su yani. Yediğimiz her şeyde su var. Su doğanın temel maddesi. Cenab-ı Hak ne diyor Kur'an'da? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz diyor yarattığımız her şeyin diyor, yarattığımız her canlıyı diyor, ya yaşayan her canlıyı sudan yarattık diyor. Sadakallahu lazım. Yanlış olmasın ama böyle bir ayet var. Buna eminim. Buna bakarsınız. Günde 5,5 litre su içiyorsunuz. Kaslarınız deli gibi pump oluyor. Gidiyorsunuz ağır kilo. Ağır kilodan kastım ne? Hep her zaman biliyorsunuz. Basamadığınız kiloları gidip orada ıkınarak bir şeyler yapmaya çalışmayın. Basamadığınız kiloları uğraşmayın lütfen. 10 tekrar, 8 tekrar çıkarabileceğiniz kilolarla çalışmaya çalışın. Evet, diyeceklerim bunlar. Bulk sezonunda ne yediğinizi seçmeyin. Bak temiz beslenin. Bu demiyorum ki size gidin çikolata yiyin onu bunu. Ama çikolata da yiyeceksin. 3 günde bir ye, 2 günde bir ye ama ye, önemli değil. İdmanını ağır yap, onu atarsın zaten. Vücudun da kas kütlen arttığı zaman vücudun bir makineye dönüşecek ve bu yağ yakma makinesidir.
Artık vücudunuz bazı şeylerden etkilenmeyecek. Görüyorsunuz ha işte Serdar Aktolga atıyorum veya Baran Kalaycı o kadar şey yedi. Abi nasıl yağlanmadın? Abi nasıl kapanmadınız? Nasıl böyle oldu? Adamların vücutlarında o kadar çok kas var ki veya benim vücudumda o kadar çok kas var ki her birini çalıştırdığım zaman, sadece ağırlık idmanı değil, dövüş idmanlarımda da öyle, çalıştırdığım zaman vücudum inanılmaz bir kalori yakıyor. Yani vücudum bir öğütücü gibi düşünün. Ama ben yine yağlı olmak istediğim ve irileşmek istediğim için, bulk sezonunda olduğum için yine aşırı kalori tüketerek bu açığı kapatıyorum. Ben eğer normal yeseydim, evet 3 öğün yiyorum, 4 öğün yiyorum bazen ama sağlam yiyorum, bu bir gerçek. Belki sizin 5-6 öğünde alamayacağınız kaloriyi alıyorum diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Definasyona geçmiyorum zaten. Bu apayrı bir konu. Bunu yarışma hazırlığım inşallah nasip olursa, pandemiden açılırsa bir daha yarışmaya giderken inşallah çok daha güzel bir şekilde hazırlanacağım tabii. 1 olmadı, 2 olmadı, 3 olmaz, 4 olur, 5 olmaz, 6 olur, 7 olur. Pes etmek yok. Bizim mentalitemiz budur. Kazanana kadar, o lanet kupayı bana verene kadar durmayacağım. Beni tanıyanlar bilir. Mesele bu, önemli değil. Ama insanlara ben şunu kanıtlamak istiyorum arkadaşlar. En büyük isteğim, Türkiye'de ilk defa hiçbir ilaç kullanmadan supplement kullanacağım. BCAA kas erimemesi için önemli diye düşünüyorum. Ama insanlara şunu kanıtlamak istiyorum. Sadece supplement kullanarak bir insan atletik fizikte şampiyon olabilir veya derece alabilir. İlk üçe girseniz de çok iyi. Ben bunu sadece kanıtlamak istiyorum. Bunu inşallah ileride kanıtlarım. Şu anda öncelikli hedefim onlar değil. Ama dediğim gibi definasyon apayrı bir konu. Oraya geleceğiz. Gelmedik henüz. Bakın günlük ne diyorum? Karbonhidrat, protein, vitamin, mineraller görüyorsunuz. Bak kaç çeşit sebze var. 4 çeşit. Bir de brokoli 5. Sebzeler önemli. Suyu bolca tüketiyorsunuz. Maden sularını arada mesela yürüyorsun sokakta. Evdesin, oradasın, buradasın. Al iç kardeşim, tamam mı? Bu kadar basit. Önemli. Maden sularını unutmayın. İşinize yarar. Ben iki idman arasında içiyorum. Beni böyle canlandırdığını hissediyorum. Ama her zaman altın iş bu. Su. Evet millet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Bu aralar biraz arkadaşlar moralim bozuk. Çok da iyi değilim. Yani o yüzden çok sık video atamıyorum.
Dediğim gibi çok deli videolar çekeceğim. YouTube'da da aynı. Başarana kadar durmak yok. Hiçbir zaman durmak yok. Ölene kadar babuş. Olay bu. Stilimiz bu. Ölene kadar inşallah başaracağız. Hep beraber büyüyeceğiz inşallah. Türkiye'ye bazı değerleri, bazı şeyleri kazandırmak istiyorum. Gençlere özellikle. Gerçekten savaşarak, emek vererek bir şeylerin yapılabileceğini göstermek istiyorum. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.